Bu bir balıkçı teknesi ve e, zemin kaplamasının araları doldurulacak. Bu ara doldurma işlemi için Sikaflex, piyasada Sika diyorlar. Sikaflex malzeme kullanılacak. Bu Sikaflex malzeme elimizde kutunun içinde olan iki yüz doksan ve bir de iki yüz doksan sekizlik ayrı bir e, böyle yumuşak macunumsu bir tüp var. iki yüz doksan sekizlik tüp kahverengi tutkal içeriyor. Ee, bu ağaç parçaların hepsini kahverengi tutkalla zemine yapıştırıyorlar. Aralarda vida deliklerini göreceksiniz. Ee, buraya metal küçük plakalar koyuyorlar. Şu arayı dolduracak kadar bir çıkıntısı var dikdörtgen şeklinde. Buraya, buraya, şuraya, şuraya şeklinde. Araları e, eşit şekilde tutabilmek için kullanılıyor bunlar ve zemine vidalıyorlar. Bu hem üstten bir basınç sağlıyor hem araların eşit kalmasını sağlıyor. Bunu yapmadan önce tabii ki iki yüz doksan sekiz dediğimiz kahverengi tutkal ağaç malzemenin altına sürülüyor. Buralara diziliyor, yapıştırılıyor. Daha sonra üzerine o metal parçalar koyup vida atılıp uygun geometride donması bekleniyor. Bu işlem yapıldıktan sonra metal plakalar buralardan söküldükten sonra artık parçalar sabitlenmişse eğer e, siyah Sikaflex dediğimiz iki yüz doksanlık Sikaflex dediğimiz siyah malzeme aralara doldurulmak üzere Sika Primer dediğimiz e, bir çeşit yapıştırıcı işlemi gören kimyasal aralara fırça yardımıyla sürülüyor. Onun da fırçasını ve kendisini görelim. Vernik görünümlü bir malzeme. E, primer, Sika primer. Aralara sürüldükten sonra yarım saat bekletiliyor. Biraz kurumaya bırakılıyor ama tam olarak kurumuyor. Bunun amacı ise, e, Sika Primer'in amacı ise iki yüz doksanlık Sikaflex siyah malzemenin e, sürülmesiyle birlikte ağaç malzemelere tam olarak yapışmasını sağlamak. Tam olarak ağaç malzemelere yapışıyor. Daha sonra deniz suyu tuzunda veya güneş e, gördüğünde soğukta sıcakta e, siyah kısım ahşap kısımdan ayrılıp da aralarda boşluklar görülmesini engellemiş oluyor. Tam bir kaynaşma sağlıyor. Şu köşede gördüğümüz bantlar basit şekilde kağıt bant. Ee, bu bantlar siyah Sikaflex uygulamasından önce yapıştırılıyor ki aşağı doğru bir akma oluşmasın diye. Basit. Bu bantın tutuculuğu çok yüksek değil ama yeterli oluyor siyah malzemeyi tutması için.
Bu e, primer dediğimiz malzeme sürüldükten sonra bir yarım saat beklenmesi gerekiyor siyah malzemenin tatbik edilmesi için. Ve siyah malzeme tatbik edildikten sonra ki yani iki yüz doksanlık Sikaflex tatbik edildikten sonra e, ne kadar uzun beklenirse o kadar iyi olduğu söyleniyor. Ne kadar uzun beklenirse, ne kadar uzun süre yani müdahale edilmezse, perdah edilmeden beklerse e, o kadar e, oturacağı, yerine yapışacağını ifade ediyor ustalar. Bu Sikaflex tabi uygulandığında aynı seviyede uygulanmıyor. Yaklaşık birkaç milim üste taşıyor, sağa sola taşıyor ve atıyorum bir ay, altı ay, bir yıl beklendikten sonra yüzü perdahlandığında burada dümdüz e, şu kenarındaki lekeler falan her şey ortadan kalkıyor. Dümdüz şekilde e, istediğimiz kalitede görüntü ortaya çıkmış oluyor.
Yanlarına böyle açma yapıyor.
Hmm, tabii.
Bunun ham maddesi dört yüz dört olduğu için yani tabii sürmezse yani iki sene sonra tabii iki sene sonra aç açma yapıyor.
Sürmeyince mutlaka açılacak kenarlarından. Güneşe bağlı olarak, tuzlu suya bağlı olarak mutlaka açılacak. Şimdi bu kapakları uygulayacak mısın?
Yani şuraya da komple süreceğim. Biraz bekleyeceğim. Merdivenleri süreceğim. Bunun biraz çünkü kuruma zamanı var.
Tamam, tamam,
Hemen arkasından yaparsam olmuyor.
tamam.
Biraz bayağı çek, çekmesi lazım.
Aşağı yukarı ne kadar bekleme?
Yarım saat falan.
Hmm. Primeri sürüp yarım saat bekliyoruz. Oraya kadar hava basıncı ile itiliyor değil mi? Ha.
Tabii tabii hava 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 itiliyor.
Ha, kendi içinde şey var. Keçeli bir iticisi var.
Evet, plastik şey var işte, bir malzeme var, evet.
Hı hı, anladım. iki yüz doksan neydi abi? Tekrar soracağım ben sana. iki, iki yüz doksan sekiz önce ya da
Şimdi dur, şey olmasın. Şu iki yüz doksan siyah.
tamam. Siyah.
Ara, araya derzlere.
Tamam, siyah sika.
Hı hı. Siyah sika.
Tamam.
Kahverengi de iki yüz doksan sekiz
Bu da parçaları yapıştırmaya.
Bu yapıştırma.
Önce uygulanacak olan iki yüz doksan sekiz, sonra uygulanacak olan iki yüz doksan.
Yapıştırma işi. Evet. Aynen öyle.
Tamam.
Tamam mı?
Ee, zemin su kontra plağıydı.
Su kontrolü.
Su kontra plağı üzerine kahverengi tutkalla yapıştırıldı. Donduktan sonra da araya siyah sika çekilecek. Tamam. Ee, siyah sika çek.
Yani bir kahverengi şey altını yapıştırıyorsun, sikayı bastırıyorsun şey tiki.
Hı hı.
Ondan sonra da arasına siyah derz çekiyorsun.
Tamam. Tamam usta. Teşekkürler.
Anladın mı?